Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Zeynep'in rutin kontrolü vardı. Çöplere elini koyma. Onun için gelmiştik. Dedim gelmişken video başlatayım, evde devam ettireyim. Şöyle şey istediler Zeynep'ten. Yürü. Yürür müsün annem? Şöyle yürür müsün? Bak kedi maması koymuşlar buraya. Ne kadar güzel bir şey. Hadi yürü bakalım. Şöyle yürü, ha, yola gitme. Şöyle idrar istediler. Zeynep bebekliğinden beridir idrar yolunda hep enfeksiyon alıyor. İyileşiyor. Geri getiriyorum sürekli kontrole. Geçen hafta mama ve şey, ne maması şey vermişlerdi. Ee, antibiyotik. on gün boyunca kullandık, geri geldik. Şimdi tekrar istedi. Onlar ne biliyor musun? Onlar kedi maması. Hayır Zeynep, yürü yürü, sen yiyemezsin. Ben sana yürü şurada mama alayım. Bak şurada market var, yürü.
Anne.
Mama alayım, çantamıza da hiçbir şey koymadan çıktık. Çünkü hava kararacak. Saat şu an beş buçuk. Normalde eşimle geliyoruz diye bu saatlere alıyoruz. O işten geldikten sonra getiriyor diye. Bugün yine işte gelemedi. Ben de Zeynep'le otobüste geldim. Bayağı yani yoruldum Zeynep'le. Çünkü bebek arabasına binmiyor. Gel Zeynep. Bebek arabasına binmediği için de yıpratıyor yani, beni yoruyor. Hayır bizim arabamız değil, gel koş koş koş. Bizim değil kızım. Hadi koş da seni çekeyim şöyle. Oo benim bebeğimi. Şuradan şuradan. Şimdi e, B blokta şey çocuk doktoru vardı, oraya muayene olduk. Şimdi A bloğa gidiyoruz şuraya. Orada da şey yapacağız. Şunu vereceğiz. Vallahi öyle canlarım. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Zeyno'yu görüyorsunuz her zamanki formunda. Bir tekrar boyuna kilosuna bakıldı. Boy kilosu yine aynı. Hani çok bir alım yok. on iki kilo hala. Normalde şu an on dörde yakın olması lazım. Yaşı gereği ama iki kiloya yakın eksiği var. bir buçuk iki kiloya yakın. Doktor da olsun yeterli bu kadar diyor. Bir ay daha mama içsin sonra içmesin diyor da. Bakalım. Tekrardan merhaba canlarım. Biz evimize geldik az önce. Ee, hızlıca bir yemek yiyiverdik. Çok acıkmıştık. Yemek yemeden çıkmıştık. Yemeği pişirip gitmiştim zaten. Zeynep çakmakla oynama. Zeynep de arkamda yaramazlık yapıyor. Ee, idrar istemişti. Onu hemen verdik. İki tane mi? Üç tane idrar istemiş. Üçünü de verdik, çıktık. Ama otobüste çok oyalandık. Dördü kırk mı elli geçe falan evden çıktık. Saat yedide eve zor ulaştım. Tam yediydi eve geldim. Aşırı yoruldum. Zeynep çünkü e, bebek arabasına binmiyor. Şura ne örmüş öyle? Bebek arabasına binmiyor. Mecburen kucağımda taşımak zorunda kalıyorum. Bir de uyudu yolda gelirken. Otobüste hem kucağımda uyudu. Bir de indik. Otobüsten indikten sonra hem markete uğradım. Oradan da eve geldim. Hep kucağımda, omzumdaydı. Bayağı yoruldum yani bugün. Hey küçük hanım, ne yapıyorsun? Yaramazlık mı yapıyorsun? Hayır <gasps> hayır, ver ver ver. Hayır ama yine yanabilirsin. Elin yanar, ver. Hı, tamam.
Şöyle mutfağım biraz dağınık. Bugün evimi temizledim. Akşama kadar temizlik yaptım. Koştur koştur hızlıca üzerimi koşarak giydim çıktım randevu saatime geç kalıyorum diye. Mutfağım böylece kaldı. Sofraları çırptım dışarıda. Onları oraya koydum. Onlar şimdi kirli temiz ayrılacak, katlanacak birazı. Çöpü yıkayayım diye onu da buraya koydum. Ondan sonra da e, şu temizlik kovası, onu lavabonun içinde yıkamadım ama Zeynep elini sokmasın diye oraya kaldırdım. Toz aldığım su var ya, onu oraya koydum. İçinde toz alıyorum. Toz mendili falan var. Onlar banyoya götürülecek, aşağı banyo orada temizlenecek ama Zeynep elini sokmasın diye buraya koydum. Biraz dağınık şöyle yemek tabakları, işte her şey bir tarafta. Öyle koşarak yedik ki aşırı acıkmışız. Şöyle komşum da tavuklu pilav yapmış. Ellerine kollarına sağlık, o göndermiş. Şurasını biraz Zeynep'e yedirdim. Birkaç kaşık da kendim yedim. Çok güzel olmuş. Şuraların dağınıklığını görmeyin valla. Patates neyim yere düşmüş. Şimdi temizleyeceğim. Benim de bugün şöyle bezelye, kabak, bir de patates, yeşil biber, soğan böyle bir yemek yapmıştım. Yanına da aslında şey yapacaktım, pirinç pilavı ama Zeynep yapma öyle. Hayır, fırın kapağı kırılacak. Pirinç pilav yapacaktım ama yapamadım. Çünkü geç geldim zaten, yedide geldim. Vallahi pilav da yapmadım canlarım. Zeynep Nisa sil orayı. Hemen bunu koydum. Yanına da yoğurt koydum işte. Mor lahana salatası yaptım. Onunla birlikte yedik biz. Daha eşim işten gelmedi. O gelince yiyecek. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Canlarım, ben mutfağıma geçtim. Bulaşıklarımı yıkayacağım. Elimde yıkayacağım bulaşıkları çünkü makinem dolu ve şu an çalışıyor ama ben biraz durdurdum videomu çekene kadar. Ses yapmasın diye. Şöyle bulaşıklarımı bir yıkayayım tertemiz. Aslında canlarım hiç canım istemiyor bulaşık yıkamayı çünkü gerçekten yorulmuştum. Yine de yıkayayım da dedim öyle oturayım rahat rahat. Bir çay koyarım şimdi eşim gelmeden. Eşim gelmeye de demlenir, onunla beraber oturup güzelce içeriz çayımızı. Bugün gerçekten çok yoruldum. Vallahi akşama kadar iş yaptım. Hiç işim bitmedi. Şimdi burada kalabalığı ben bir kaldırdım. Şuradaki bulaşıkları falan toparladım. Çöpü yıkadım domestosla, onu yerine kaldırdım canlarım. Şu sofralar hala seçilecek duruyor. Yarısı yıkanacak, yarısı da şey katlanıp dolaba koyulacak şuraya. Çünkü temiz yani, kirli değil. Şöyle babasını aldım. Bulaşık leğeni alınacak bana aslında da bulaşık leğenim geçen kırıldı. Hem bulaşık leğeni hem hamur leğeni almam lazım. Şu aşağıda bir tane yer var aslında ama e, gidilmiyor yani her zaman çocukla. Zeynep de var ya, otobüsten in otobüse bin o zaman bile beni gerçekten mahvetti. Çünkü hiçbir şekilde bebek arabasına binmiyor. Bebek arabasını hiçbir yere götüremiyoruz. Gittiği yerde kucağımıza gelmek istemiyor. Tamamen yürümek istiyor. Yürüdüğü zaman da yerlere yatıyor. İşte yerlerde ne varsa elini hep sürüyor.
Isınmadı ya, o yüzden biraz şey oldu da. Vallahi bugün hastanenin yerlerini hep elleriyle sürdü. Orada elini güzelce temizledim ıslak mendille. Ondan sonra işte her yere elini sokuşturuyor yani. Beni çok yordu. Kucağıma alıyorum, geri iniyor. Ondan sonra geri koyuyorum, geri iniyor. Oradan buradan kayıyor. Vallahi tek başına gitmem bundan iyi ama olmuyor işte çocuklar. Ancak bu kadar. Onu da götürmek zorundaydım. Dediğim gibi boy kilo takibi vardı. Onun için mecbur onu da götürmek zorundaydım. Hem de doktor zaten onu görmeden ilaç yazmaz. Hani hiçbir şey isteyemez de. Boyuna kilosuna bak. Boyu seksen sekiz santim. Normal yani. Yaşlılarına göre biraz daha kısa. Kilo olarak da yaşlılarından e, kilosu az ama olsun. Rabbim can sağlığı versin. Sağlığı yerinde olsun da kilo falan gerçekten önemli değil ama işte sıkıntı olduğu zaman mecburen şey yapmak zorunda kalıyor. Kilo aldırmaya çalışmak zorunda kalıyor. Kilo almazsa vitamin eksikliği de oluyor. Onun için bir sürü ilaç kullanıyor derken yani her şeyi boya kiloya bağlı. Yusuf ne yaptın anneciğim yere? Hı?
Magnetin bir parçası daha kırıldı.
Yusuf koş da getir annem. Parçası kırılır da ayağımıza batar. Şimdi mutfağı tekrardan bir daha süpüreceğim. Şurayı da toplayacağım, oturacağım. Aşağı banyo yıkanacak ama e, canım istemiyor onu sonra. Makine boş olaydı ne güzel içine atardı, her şey yıkanırdı. Mis gibi de çıkardı.
Anne.
Zeynoş, ne yapıyorsun sen Zeynoş?
Anne bir parçası daha kırıldı.
At annem, çöpe at aşkım.
Hayırlı olsun.
Çöpe at aşkım. Artık işe yarar bir şey değil o. Hadi at anneciğim.
Kırabilir miyim?
Ha? Hayır tabii ki de kıramazsın evin içinde.
Kırabilir.
Hayır Yusuf. Annem tezgah falan kırılır.
Tamam. Benim köşeye
Hadi kardeşine bak biraz abi. Hadi birlikte oyun oynayın.
Gel.
Zeyno'yu da Yusuf'a emanet ettim gelince. Otobüste var ya gelene kadar konuştuk. Yani anlaşılmıyor ama yine de sorup duruyor değişik değişik soru. Nereye gidiyor, nereye gidiyor, nereye gidiyor? Söylüyorum bir daha, söylüyorum bir daha. Eve mi gidiyor, markete mi gidiyor? Gelene kadar sohbet ettik onunla. Vallahi otobüsteki adamların kafasını da şişirdi. Dedim ki sus biraz hani sessiz ol. Şimdi dedim otobüsün tam da ardına oturduk ya, otobüsün konsantresi dağılır, bir şey olur. Bizi otobüs, otobüsten atar diyorum. Yok. Hiç dinlemiyor. Şu yemek tenceremi de biraz sonra yıkayayım ya. Onun içinde çünkü yemek var. Eşim gelince ısıtılacak.
Eşim de dün yemiş gelmiş ama bilmiyorum bugün yer mi yemez mi. Yerse o yemeği de e, saklama kabına alırım. Zeynep Nisa'ya ısıtırım. Zeynep normalde yemez kabaktır, işte bezelye olan şeyleri yemez ama bugün yedi. İyi acıkmış. Çünkü hastanede zaten söylüyordu anne çok acıktım diye. Orada da kantin yok, her yeri kapalı. Ondan sonra da içerideki o dolap şeylerinden de ben almayı bilemiyorum nasıl alınıyorsa. Öylelikle kaldı. Evden çıkarmadan önce ona çorba içirmiştim aslında bir kase ama yine de acıktı. Bir kase dediğim de yani kasenin yarısı kadar. Zeynep çok fazla yiyen bir çocuk değil. Her zaman için minimal az az yer. Bulaşığımızı yıkayalım, çayımızı da koyalım. Bu arada sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz canlarım? Umarım iyisinizdir. Vallahi bu ay pek bir video atamadım. Ayın onu oldu ama ben bayağı geç geç attım yani bu ay videolarımı. Ee, öyle. Bu arada dün bir tane takipçim şey yazmış, koltuk parasını biriktirebildin mi diye yazmış. Ona oradan cevap verdim ama buradan da söylemek istiyorum. Herhalde hemen biriktirdim falan zannetti. Çünkü çok bir şeyim, çok kazandığımı düşündü, bilmiyorum. Ben zaten size ne kadar kazandığımı söylüyorum canlarım. İlk aldığımda iki almıştım. Efendim annem. Geçen ay kazandığımda yine aynı iki bin lira aldım canlarım. İki iki alıyorum. Ben daha fazlasını alamıyorum valla. Anca izleniyor. İzlenmelerim az oluyor. Benimkiler bağırıyorlar niyeyse. Efendim? Yusuf annem şaka yapma lütfen. Zeynep düşse ağlar. Beni bazen böyle kandırıyorlar. Efendim? Yusuf şaka yapma anneciğim. Hemen geliyorum canlarım, bir dakika. Geldim. Yusuf yine her zaman gibi şakalarından birisini yapıyor. Baktım hemen geri geldim.
Valla ne diyordum ondan unuttum. Ha, ne kadar aldığımı söylüyordum size. Eh, dediğim gibi öyle alıyorum yani. Ben saklamıyorum. Saklım gizlim yok sizlerden. Her zaman söylüyorum. E, iki, iki ilk açtığım ay o zaten size video çektim. O zaman aldım. İki de geçen ay aldım. Geçen ay aldığımda ne yaptım biliyor musunuz? Onun videosunu çekmedim. Çünkü geçen ay aldığımı tam bayram arifesiydi. Bayram arifesinde işte kendime bir tane elbise aldım. İki tane şal aldım. Ondan sonra gratis'e gittim. Hatta onu söylemeyi unuttum. Kendi paramla aldım diye de gratis'e gittim. Videolarım var hatta. Orada biraz bir şeyler aldım kendime. Zaten iki bin lira ne olur ki ya? Ne kadar harcanabilirse öyle yani. Öylelikle harcadım. Bir de bayramda e, yeğenlerime bayram harçlığı ayırmıştım. Öylelikle geçen ayın parasını çabucak bitirdim. Bu ayda yine alacağım ama bu ayki de yine aynı yani. Hemen aldığım an zaten bitiyor. Biriktirecek şeye kalmıyor ki. Ben şöyle düşünüyordum hani çok eğer alırsam üç bin, beş bin, bin, iki bin harcar, iki bin, üç bini kenara atarım diye düşünüyordum ama evdeki hesap hiçbir zaman çarşıya uyumuyor. Ee, öyle yüksek almadım. Bilmiyorum alır mıyım, almaz mıyım? Öylelikle daha hiçbir şekilde kenara ben koyamadım. Ama eşim diyor ki yaza doğru diyor ya da ne zaman olursa işte kredi kartına taksit çektirelim diyor. Öylelikle alalım diyor. Ben de olur dedim. Çünkü koltuk takımımız gerçekten çok eskidi. Belki sizler kameradan sizlere güzel görünüyor falan olabilir ama gerçekten eski. Bugün sildim mesela. Kaynar su yaptım. Ondan sonra deterjanlı su, kaynar su. Süpürdüm, üstlerini sildim. E, kumaştan aralar böyle artık açılmış. Mor ya kendi. Aralar açık açık duruyor. Açık açık olduğu için beyaz görünüyor. E, kir zannediyorum. Siliyorum siliyorum yok çıkmıyor. Bakıyorum ki kumaş. Yani şey kalmadı. Altları tamamen iki tane büyüğün altları tamamen göçtü. Altları hiç yok. Ayakları tamamen kırıldı. Küçükler de öyle. Hem üstleri kenar kısımları delindi hem altları çöktü. Ee, bir tane takipçim demişti ki bunları kaplattırma yap demişti. Ee, ne zamandı ki? Hangi videomda hatırlamıyorum da. Ee, bunları alması çok pahalı. Hani koltuk çok pahalı. Bunları kumaşçıya götür, döşemeciye döşettir demişti üstünü. Ama onlar da sağlam, iskelet sağlam olan koltuklar yapıyorlar. Benimkilerin iskeletleri de sağlam değil. İskeletleri de ölü. Yani zaten ne kadar yapıyorlar biliyor musunuz? yirmi beş otuz bine yapıyorlar. Bir iskelet sağlam olan koltuğu döşemeye. yirmi beş otuz bin ona vereceksin. İskelet hiç yok zaten. Bir de onun için uğraşacak. Benden zaten elli bin lira falan alacak muhtemelen. Eski koltukla hiç uğraşmaya gerek yok diyoruz biz de. Bir orayı öyle değiştireceğim.
Anne, anne, ne, ne, anne,
Ondan sonra televizyon sehpası, orta sehpam yok. Yani kenar sehpalarım. Oraya bir de halı alacağım oraya uygun. Öyle yani. Onu da açıklamak istedim buradan.
anne bak orada.
Şimdi biriktirdiğinden niye almadım demeyin. Hiçbir şekilde biriktirmedim de.
Orada.
İnşallah biriktireceğiz.
Anne diyorum.
Bunu mu? Ay çok güzel.
Bunu kırdı.
Kim? Evet. O zaman canlar videomuzun devamında görüşelim. Ben bulaşığı bitirdim de şu tezgahı bir sileyim. Daha sonra